Merhaba arkadaşlar. Fular ve yazmalar hediye edeceğimi geçen hafta duyurmuştum. Şimdi sıra sahiplerini belirlemeye geldi. Hazırlamış olduğumuz programla talihlileri belirleyeceğiz inşallah. Şanslı kişileri belirlemeye geçmeden önce sizlere çekilişle ilgili bilgiler vereceğim. 3 yılı aşkın zamandır sizlere iğne ve mekik oyası modellerinin anlatımlı yapılış videolarını hazırlıyorum. İğne oyası modellerine kolayca ulaşabilmeniz için ayrı numaralar verdim. Bu numaralarla YouTube'da arama yaparak kolayca ulaşabilirsiniz. Bu arada çekilişin hemen ardından koronavirüsten korunabilmek için kullanabileceğimiz maske yapılışını paylaşacağım. Hiçbir yere ayrılmayın arkadaşlar. Çekilişimize 322 kişi 382 tane yorum yaptı. Çekilişimize yorum yapan arkadaşların isimlerini şu anda yandaki ekranda görüyorsunuz. Hiç kötü ve olumsuz yorum yapan arkadaşımız olmadı. Çok naif insanların abone olduğu bir kanal olduğumuz için kendimi çok şanslı hissediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız ve hepinizi çok seviyorum. Ama maalesef herkese hediye gönderemiyorum. Talihliler dışındaki arkadaşlar da kusuruma bakmasınlar. İnşallah en kısa zamanda yeni hediyelerim olacak. Hediye kazanan asıl talihlilerin 23.03.2020 Pazartesi gününe kadar adres ve iletişim bilgilerini ekranda da gördüğünüz gibi facebook.com/marifetliel veya instagram.com/marifetlieller42 hesaplarımdan birine göndermeleri gerekmektedir. Asıl talihliler dönüş yapmazlarsa yedek talihlilerin 30.03.2020 Pazartesi gününe kadar adres ve iletişim bilgilerini bize göndermesi gerekmektedir. Çekilişimize geçmeden önce herkese bol şans diliyorum. Bu arada bu programı hazırlayan eşime de sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Buradaki düğmeye tıklayınca kazanan belli olacak. Haydi bismillah. Kazananlar şu anda ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Fular kazanan asıl talihli Gamze Aşikar Hanım. Yazma ve 5 ip kazanan asıl talihli Nesrinin İğne Oyaları. Yazma ve 3 ip talihlisi ise asıl talihli Ayfer Armağan. Yedek talihlilerimiz ise Fular yedek talihlisi Saliha Ekiz. Yedek yazma ve 5 ip talihlisi Zeynep Karakaya.
Yine yedek yazma ve 3 ip talihlisi Aynur Temel. Arkadaşlarımıza hayırlı olsun, tebrik ediyorum. Güzel günlerde güle güle kullanın inşallah. İletişim bilgilerinizi bize göndermeyi unutmayın. Birazdan maske yapılış videosunu paylaşacağım. Tekrar sizlere hatırlatmak isterim. Kazanamayan arkadaşlarım hiç üzülmeyin. En kısa zamanda yeni hediyelerim olacak inşallah. Bizleri takip etmeye devam edin. Yeni çekilişlerde buluşmak dileğiyle herkese hayırlı akşamlar.